Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz esneklik ve hareketlilik. Esneklik çeşitli kişiler tarafından farklı tanımlar yapılmış. Bunlardan biri hatta Tudor Bompa, ünlü bir antrenman bilimcisi. Tüm eklem hareketi boyunca hareket edebilme, esneklik eklem çevresindeki hareket açısıdır. Hareketlilik ise hareketlilik eklemlerdeki hareket açısı ve ROM boyunca hareket edebilme. Yani ROM dediğimiz range of motion, eklemin hareket edebilme kapasitesi diyebiliriz. Hareket açısı range of movement, range of motion, esneklik hareket açısı olarak tanımlanır. Her eklem için ayrı ayrı düşünülmesi gerekir. Yani bir omuz eklemiyle bir dirsek eklemi farklılık gösterir veya bir diz eklemi farklılık gösterir. Bu sebeple eklem açılarından dolayı farklı bir şekilde düşünülmesi gerekir. Yetersiz esneklik. Bu yetersiz esneklik kişinin performansını çok ciddi bir şekilde etkiler. Sergilemesi gereken performansını, beceriyi negatif olarak etkiler. Spor sakatlıkları ve yaralanmalara karşı açık olunur. Kuvvet, sürat ve koordinasyon olumsuz etkilenir. Verimliliği azaltıyormuş. Şimdi esnekliği etkileyen faktörler: eklem yapısı ve biçimi, kas, tendon ve dokular, yaş, cinsiyet, genel ve özel vücut ısısı, günün değişik zamanları, yetersiz kas kuvveti. Şimdi sırayla başlayalım. Eklem yapısı ve biçimi, örneğin diz eklemiyle omuz eklemi farklı bir şekilde çalışıyor. Birisi fleksiyon, ekstensiyon yapabilirken diğeri rotasyon da yapabiliyor. Bunları da düşünmemiz gerekiyor. Kas, tendon ve dokular. Tendonlar çok ciddi bir şekilde gerilime sahiptirler ama aşırı gerilmesi durumunda sakatlığa yol açılabilir. Bu sebeple tendonları çok ciddi bir şekilde germememiz gerekiyor. Elastik bir yapıda değillerdir çünkü. Yaş, cinsiyet, doğduğumuzdan ölene kadar yaş, cinsiyet de esnekliği etkileyen faktörlerde. Yaş şu şekilde etkiliyor. Biz 8 yaşındayken çok daha esneyiz. Bir yaştan sonra bu esnekliğimizi kaybetmeye başlıyoruz. Bu kadınlarda ve erkeklerde farklı bir şekilde ilerleyebiliyor. Kadınlar daha esnek oluyor. Belli bir yaştan sonra esnekliğimizi kaybetmememiz için esnekliğin üzerine daha fazla düşünmesi gerekiyor. Genel ve özel vücut ısısı, eklem çevresindeki yapılar ısınmaya başladığı zaman harekete olan direnç azalıyor ve range of motion artmasına sebep oluyor. Bu yüzden esnekliği etkiliyor. Günün değişik zamanları, sabah kalktığımızda çok daha az esnek oluruz ama öğlen saatlerinde çok daha fazla esnek olabiliyoruz.
Ve yetersiz kas kuvveti. Şimdi bu yetersiz kas kuvvetinden kastımız şu. Agonist ve antagonist kaslar, yani ters kaslar, örneğin biceps ve triceps gibi kaslardan bir tanesi daha fazla kuvvetli, diğerinin daha az kuvvetli olması bu esnekliği etkiliyor. Çünkü kaslardan bir tanesi gevşerken diğeri kasılıyor. Biri birinden kuvvetsiz olursa bu sakatlığa da yol açabiliyor. Bunun sebebi yetersiz fiziksel aktivite ya da bir kasın dediğim gibi diğerinden daha güçlü olması. Ya da dediğim gibi kaslar arasındaki dengesizlik. Esneklik gelişimi için FIT ilkesi, Frekans, Intensity, Time, Tip. Şimdi bunlar ne demek? Onlara biraz değinelim. Frekans ne kadar sıklıkla gerdirmeler yapılmalı? Intensity ne kadar şiddetle yapılması gerektiği? Time ne kadar süreyle yapılmalı? Tip hangi gerdirme egzersizi yapılmalı? Esneklik ve gerdirme egzersizlerinin yararları. Çeşitli yararları var tabii. Eklem sağlığı, bel ağrılarının ve sakatlıklarının önlenmesi, olası diğer yararları, egzersiz sonrası kas yorgunluğunda azalma. Şimdi bu kısım toparlanmaya giriyor. Bu konuyla ilgili de bir video çekeceğim. Toparlanmada çok farklı yöntemler de var. Daha etkili yöntemler ama bizim esneklik ve gerdirme yapmamızdaki asıl sebepler spor dalları için vücut pozisyonu ve kuvvet artışı. İyi bir duruş ve denge sağlanması, rahatlama. Şimdi egzersizin sıklığı ne kadar olacak? American College of Sports Medicine gerdirme egzersizlerinin haftada en az 2-3 kez düzenlenebileceğini tavsiye etmekte. Yüksek performans içeren bir aktivite öncesinde esnetme yapmayın demiş. Yani bunu ısınma konusunda da söylemiştik. Bir yüksek performans içeren spor yapmadan önce kesinlikle ve kesinlikle esnetme yapmıyoruz. Isınma yapıyoruz. Şimdi esneklik geliştirici antrenman yöntemlerinde 3 farklı yöntem var. Bu 3 farklı yöntemin altında da aktifte, statik ve balistik olarak ikiye ayrılıyor. Pasif, aktif, PNF. Aktifte de statik ve balistik var. Burada ACSM'in tavsiye ettiği süre aralıkları bu şekilde. Pasifi 3-4 set 15-30 saniye, aktifi 3-4 set 15-30 saniye, 3-4 set 15 saniyede PNF yapılmasını öneriyor. Şimdi gelelim bu esnetme tipleri nasıl? Aktif esnetme, pasif esnetme ve PNF esnetmeyi Kübra hocamız bize gösterecek. Kendisi çok deneyimli bir pilates antrenörü. Ona katkısından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi statik esnetme ile başlayacağız. Statik esnetme, aktif esnetmenin bir alt bölümü. Statik esnetmede esnetmek istediğimiz kasa uzanıp sabit durabildiğimiz kadar duruyoruz. Kıpırdamadan bekliyoruz. Aynen bu şekilde.
Evet, aktif esnetmenin bir başka bölümü balistik esnetme. Bu balistik esnetmede ise statik esnetmeye benziyor. Sadece harekete baştan sürekli başlayıp tekrar öne uzanıyoruz. Burada hamstring kasını esnetmeye yönelik. Gördüğünüz gibi geriye gitti ve tekrar öne geldi. Tekrar geriye gidiyor. Uzanabildiği kadar öne uzanıyor. Bu şekilde. Şimdi pasif esnetmede ise bunu eşli yapabilirsiniz ya da bir teraband kullanımı ile yapabilirsiniz. Yine hamstring kasına yönelik. Gördüğünüz gibi teraband kullanarak uzanabileceği en üst noktaya uzanmaya çalışıyor. Şimdi pasif esnetme ile PNF esnetme birbirine çok benziyor. Onu da söyleyeceğim. Bir pasif esnetmeyi görelim. Bu şekilde bant yardımıyla kasını gerdiriyor. Evet. PNF esnetmede az evvelkinden farklı, bu birleşik yöntem olarak da bilinir. Yani aktif esnetme ile pasif esnetmenin birleşimi gibi bir yöntem diyebiliriz. Burada bacağımızı kaldırabildiğimiz kadar kaldırıyoruz yukarıya. Esneme yapmadan önce kaldırdık. Sonra bant yardımıyla daha fazla esnetmeye çalışıyoruz. Yani şu şekilde buraya kadar kaldırabildiği kadar kaldırdı. Buradan sonra bantla çekecek. Çekiyor ve evet, bu şekilde esnetiyor. Bunu eşli bir şekilde de yapabiliriz. Kübra hocamıza tekrar teşekkür ediyorum. Statik esnetme sonrası çeşitli yapılan araştırmalarda bir tekrar maksimalinin max istemli kas kasılmasının sıçrama performansı, speed performansı ve kuvvet ve güç çıktısını düşürdüğü üzerine yapılan çalışmalar var. Bu çalışmalardan bir tanesine bakalım. Şimdi bu tabloyu açıklayacak olursak çeşitli testler yapılmış. PNF stretching, pasif stretching, statik pasif, bu şekilde yapılan çalışmalar var. Bir tanesine bakalım mesela. Hip ekstensörlere, diz ekstensörlerine vertical jump test yapılmış. Yani dikey sıçrama. Öncesinde de statik pasif esnetme yapılmış. Ve bunun sonucunda da vertical jump'ta anlamlı bir şekilde düşüş gözlenmiş. Bu şekilde çeşitli kişilere yapılan testler var. Bunu zaten ısınma konusunda değinmiştik.
Şimdi esneklik antrenmanında dikkat edilmesi gereken noktalara gelelim. Buradaki fotoğraflara da baktığımızda küçük yaşta jimnastikçiler esnekliğe çok önem vermesi gerekiyor. Esnekliklerini o yaştaki gibi tutabilmeleri gerekiyor. Yine de bu biraz aşırıya kaçılmış bir örnek. Esnetme yaparken eğer eşli yapıyorsanız çok dikkatli olun. Tendonların zarar görmemesi lazım. Yıllık antrenman programında bir sporcu esneklikteki en büyük kazancını geçiş sezonunda elde eder. Dolayısıyla geçiş sezonunda esneklik üzerine biraz daha fazla düşülebilir. ROM'daki artış dikkatlice gözlenmelidir. Sporcu ilk önce hareketi kendi zorlanmayacak açı ve büyüklükte yapmalıdır. Daha sonra yavaş yavaş sınırlara doğru arttırılması gerekiyor. Bir de foam rolling diye bir şey var. Bunun üzerine de yapılan bir sürü çalışma var. Ciddi çalışmalar. Foam roller'ın bir işe yaramadığını söylüyorlar. Yine de hala uygulanabiliyor. Bunun tersini savunanlar ve bunun üzerine çalışma yapan kişiler de var. Dolayısıyla biraz soru işareti. Yine de bunu da kullanabilirsiniz. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Bundan sonraki gelecek video spor psikolojisiyle ilgili olacak. Daha çok stres ve kaygı ile ilgili olacak. Çok bilinmeyen, çok ciddi şekilde etkili bir konu olacak. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Teşekkürler.